Merhaba dostlar, bugün sizlere Ice meyvesinin V ikisi ile ilgili bir combo öğreteceğim size. Bu benim kombomdur. İsterseniz kombomuza geçiş yapalım. Sizlere şimdi kombomuzdan bahsedeceğim. Kombomuzu ilk öncelikle Ice V, Ice C, fakat bu V bir, Click, Ice Z, Click, Electric Claw Z, Electric Claw C, Electric Claw X bulunmaktadır. Dostlar, istatistiklerimiz bu şekilde. Max olursanız daha güzel olur. Ben max olmadığım için biraz daha az vermek zorunda kaldım. İsterseniz kombomuzu uygulayalım. Dostlar, kombomuzu ilk öncelikle yavaş uygulayacağım. İlk başta V'yi bastım. Sonrasında boss yanımıza geliyor. C'yi bastım. O sırada yanlışlıkla donduk, evet. Z basıyorum. Gördüğünüz gibi havada şu an. Elektrik Claw'ın Z'sine basılı da tutabilirsiniz, tutmayabilirsiniz. Ben basılı tutmayı tercih ederim. Şimdi geri çekilip C'ye basıyoruz. Ve boss yukarı doğru gittiği için yukarı doğru X basıyoruz. Evet dostlar, şimdi sizlere Ice kombomuzu hızlı bir şekilde göstereceğim. İsterseniz geçelim.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.